Kör olmak kokuşmuş bir rakip karşısında avantaj olabilir. Yeko!
Bırak ben gideyim koyayım.
Kardeşim sen hayırdır kime şekil? Ölmedim video. Abi sen nasıl bir çarsın? Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bana gün birazdan gireceğim. Taktik ne? 1.25 1.30 gibi yaklaşıyorsun. 1.35'te falan minyonlar çıkıyor da bunların girmemesi lazım. Olayı bozuyorsunuz arkadaşlar. Gidelim.
1, 2, başla. Kış kış du du kış kış. Kim oğlum o? Du kış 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 kış. Terminator yapacağım size. Ayır onları, ayır onları. Arkadaşlar cinsel bölgeye vurmak yasak. Saldır. Du du kış kış.
Kutlaks.
Kapat lan. Kapat bilgisayarı. Dost düşman giriyor buraya. 9 kıtadan insan giriyor buraya. Koyduğum dosta düşmana ne diyeceğiz lan?
Lux izliyor. Lux. Cips vereyim mi? Yiyeceğim mi?
He keke. Ye ye. Kağıdını yeme.
Arkada dur, bizim bir şeyler yapmamızı bekliyor. Ne yapalım? Onun dışında moruk neyse biraz kötü başladık ama kırmızıyı çaldık. Adam da benim kırmızıdaymış. Bak sen şu işe yav. Neyse mavisine çökeceğim. Kardeşim bota gidemem. Bota gidersem ve oradan bir şey çıkmazsa zaman kaybederim. Hemen kendi mavime, adamın maviye çökeceğim. Kardeşim geliyorum. Şuna bir şekil yap. Vay Cassiopeia'ya bak. Agresifim hatunum benim be. Agresif hatunum. Ne yaparsın be? Keke adam topa gank atmış. Ananı arvadını. Dur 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 dur. Tamam sıkıntı yok. Diana geliyor. Adam geliyor. Ayı geliyor. Dur.
Taktiği izleyin. Vallahi bak şu taktiği izleyin. Gerisine hiç karışmayın babacığım.
Beni görme lütfen görme.
Oho.
Gelme işte be buraya be. Flash atmaya hazırlanıyor.
Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Kardeşim her şey hesaplı, sen rahat olsana be. İnşallah tutuşturun yoktur derken varmış. Öleceğimi sanıyor ama W'm var benim oğlum. Ben ölmem lan. Mükemmel başladık. Mavi çalabilseydim keşke. Bir kill kırmızı olumlu abi. Şöyle base atarken şu an videonun montajları her şey başlangıcındaki montaj hoşuna gittiyse XP alma diyor. Base atıyorum. Bu çocuğu ne yapayım? Base atıyorum. Base base. Ananın sok XP'yi. Base atıyorum. Lan sus seni.
Ananın ağzına gem vurayım senin.
Zorla küfür et diyor o bana ya. Tipsiz. Neyse 10.000 like diyelim ve şu an canlı yayındayım. Yukarı kaydırarak diyeceğim. Yok, yoruma sabitlediğin linkten canlı yayına gelebilirsin abi. Bekliyorum. Abi ne cins bir adam ya. Bak oğlum ne diyorsun lan? Ya abi Allah sövdüğü şeye bakar mısın ya? Beyler şu adam için ticket atsanıza. Ticket atın böyle 10-15 kişi atarsa direkt ban yer, yoksa iplemezler belki, bilmiyorum hani kesin ban yesin. Sövdüğü şeye bakar mısın?
Tipsiz çocuğu, kişiliksiz, haysiyetsiz, namussuz.
Neyse fazla durmayacağım. Kalitesiz adam. Yazmaya gerek yok moruk. Ben söversem onu ben haksız duruma düşüyorum. Öyle çünkü ben yerim anasını satayım. O yemez ben yerim. Neyse moral bozmak yok. Şöyle devam edelim moruk. Yampiri'yi aldık. Volicim senin flash'ın var mı? Vardı, atmamıştın. Şöyle midden bir adamı kesebilirsem. Oy cana bak. Keke geliyorum.
Aşkım geliyorum. Üf. Ananı arvadını. Üf.
Arkadaşlar lütfen zurna yerine sokalım. Ayıp denen bir şey var. Saat daha çok erken. 10 dakika muhabbet edemiyoruz. Gözümüze sokuyorsunuz.
Hayır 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 hayır. Beklediğim hareketi yaptı biliyor musun? Aha öldü. Öldü bitti. Cassiopeia geliyor. Cassiopeia geliyor. Biraz bekliyorum.
Siz kimsin mi?
Biz televizyoncuyuz.
Allah sizde bela vermiş. Allah sizde çocuğunu almış. Ne var? Ne istiyor?
Sadece 2 dakikanızı ayırabilir misiniz?
Biz ayırmıyorum. Gidin.
Keke tekrardan sağlara döndüm. Adamı kestim. Kesemeden, iyi, ölmeden kaçtık. Şimdi Volicim neredesin? Garan Flash 11. Ben sana gelir miyim lan? Sana gelir miyim lan ben? Keko. Bir de yazıyor utanmadan. Boşa yazarsın. Ha? Sana yazmadım, not aldım. Beyninde onu tutamıyorsan neye oynuyorsun lan? Ha? 2 çarpı 2 kaç lan? Ha? <laughs> Kanka geliyorum. Girsene şuna. Allah aşkına. 3 çarpı 2 kaç lan? 5 kere kere 5'i topla lan. Ha? Onu da yazar şimdi moruk. Hesap makinesine yazar, oradan not eder. Ha? Geliyorum. Kanka gir şuna bir gözünü seveyim, bir action yaratalım ya. Gir bak, adam sana girmeye hazır. Bak girdi adam sana. Olay budur moruk, bitmiştir ya. Öldün mü lan? Öldü öldü de. Sen de ölmeyeydin iyiydi ya. Yapacak bir şey yok moruk. Ha, bu alayım, buraya alayım. Bu voleyi ortalıkta görmüyorum. Voleye gidemedim ya. Oğlum kıyamet senaryosunda gibi. Her yerden bir SS, her yerden bir yardım geliyor. Ben bir salın bir oynayayım lan. Ben nasıl ormancıyım lan? O diyor gel, o diyor git.
O gel diyor, bu git diyor.
SS'ler bitmiyor. Anasını sattığımın yerinde SS'ler bitmiyor. Çünkü ben Süpermen'im. Işınlanacağım adamların yanına. At at 5 tane daha at, hemen geliyorum. Hemen oradayım. Kanıt diyor Darius'a bak. Sen neyin kanıtını yazıyorsun lan oraya? Ha? Dur bakayım. Ben bunlara ne yaparım? Bot help map yazıyor. Yanındaki adam isyan etmiş. Şunlar arkadaşlar benden çok şekilli bir hareket gelsin size, tamam mı? Bak ama onu benim yanıma koyarsan ben adama nasıl istek atarım beni stunlarsan. Azıcık sağ kaymayı beyninden akıl edemiyorsun. Bana gelmiş SS atıyorsun. Haydi oğlum bak, sizi parayla mı veriyorlar lan bana? Ha? Darius'a bak, masum şey gibi konuşuyor. Sen ban yedin Dari. Arkadaşlar kuşlardaki hareket geliyor mu? Kuş yok. Dur şuraya hemen kuş koyayım. Aha geldi anan arvadını. Baba. Adam ölecek. Adam öldü. Adam öldü. Adam öldü.
Aldın onu. Çok güzelsin. Adam ölüyordu kuş hareketi yapacağız diye. Top geberdi. Gebersin o mahluk. <laughs> Ay dur lan, Diana çıldırtma. Video içeriği değil. Şu kuşları da saklıyorum abi. Kuşları alacağım çünkü kuşlarla hala işim var. Gelme alan 4 oldu diyor. Dur bakayım buna kaç kere gidersem bu adam çıldırır. Ultimi kullanmayacağım. Geldiğinde kuşlardaki hareketi yapabilirim çünkü. Bekliyoruz. Video içeriği sürekli de şu an satayım. O tabi gideyim lan, dur dur dur. Arkalar dönük şu an. Kullanmadan kesebilirsem harika olur. Of. Ne yaptı lan öyle o? Aha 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 kesin. Çalayım mı? Hop tertemiz tertemiz. Bir kill daha aldık. Şimdi gidiyorum abi Diana'ya. 5. gengimi atmaya. Kızlar geldim. Kızlar oynayın. Kızlar oynayın. Kızlar oynayın oraya. Bak şimdi hareketi kes, hareketi kes. Üf, ananı arvadını. Çarptı da. Çarptı da görünmedi biliyor musun? Vallahi billahi çarpmıştır. Çarpı attım, 15 saniye ikinci geliyor. Çok güzel çarptırdım da işte. Yok moruk ya. W'su yüzünden görünmedi be. Kanki gelin ejdere girek. Vara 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 vara. Kızlar buraya voli gelirse benim içimden geçer. Gelin biriniz gelsin. Bak totem geldi arkaya. Bak voli geldi oraya. Bak voli gelmemiş ama gelmek üzeredir. Yardım edin. Kardeşim şuna vur, şuna vur. Bak voli gelecek. Geliyor anan arvadan, ay geliyor, ay geliyor. Koşa koşa geliyor, ay geliyor. Hiç durmadan geliyor. Tam durdu. Ya, relax relax relax. Mide çöktü, mide çöktü ayı. Ayı geberiyor. Ayı öldü, süpersin be. Hep kırmızısını da çökeceğim şimdi onun. Olay mide geçtik. Bakayım mavi almış mı? Altındaki yok, almamış herhalde. Geldim kankam. Üf, ananı arvadını ne güzel tuttun lan sen öyle. Adam bıktı biliyor musun? Ha kardeşim havada öldürdüm, şahitlerim var. <laughs> Vallahi billahi. 5 oldu. <laughs> Aynı anda yazdık. <laughs> Çok iyi lan. Kardeşim 10 yaparız onu ya. Oğlum sıkıldım. <laughs> Ölmekten sıkıldı adam. Harbi 15 dakikada 5 kere öldü. 2 dakikada bir gelip ölü ananı avradını. Var mı öyle bir şey ya? Vallahi zevk kalmıyor. Aga ne yapayım, kusura bakma yani, oyun bu da sonuçta. Preview ben diyor. Sen ban yiyeceksin oğlum zaten sen. Sen istediğin kadar challenger olsan bile şu saatten sonra, o küfürden sonra hiçbir şey değişmeyecek senin için, emin ol. Ben tekrar hatırlatayım da ticket atmayı unutmayın abi. Aha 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 aha, dur dur dayan lan biraz Allah aşkına, biraz dayan lan. Aha tut tut ulti at, bir şey yap, cana git, cana götür, cana götür, cana götür. Ben şunu çarpı atayım da. Hop 6 oldu. Bak çalmaya nasıl geliyor. 6 oldu. <laughs> Adama ne zaman gitsem ölmüş demek ki lan. 6 olduysa 6 kere ölmüş.
O ne oğlum? Aha bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Tık. Benden çalabileceğini mi sandın lan? Ha? Size nefes almak hiçbir şey yok oğlum, size hiçbir şey yok. Ettiğiniz küfürlerden, davranışlarınızdan, SS'lerinizden dolayı hiçbiriniz hiçbir şey hak etmiyorsunuz oğlum. İnsan olmayı öğreneceksiniz şu oyunu oynarken. Ha? Ye. Ben Diana'yı versenize bana Diana'yı. Diana'nın canı niye o kadar? Aa mükemmel. Hop. Evet, çektim aşağıya. Çektim umi. Diana'cım neredesin? Hop Diana. Anan arvadını tuttu ya, ben o Diana'ya giderim. Yapma be. Diana'ya attım Q'yu bilerek de. Vallahi bilerek Diana'ya attım arkadan gitsin vursun diye. Diana yaklaşmadı. O ne oğlum lan? Direkt kaçmam lazım. Keşke sen neyi kesseydim orada ya. Abi ya. Aha geliyor geliyor. Bak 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 bak, buradan çıkar mı lan acaba Garen? Garen çıkmadı. Diana çıkar mı? O da çıkmadı. Nereye gitti bunlar? Ha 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 ha. Erik diyor. Öyle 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 öyle. Öyle öyle öyle. 7 oldu. O ne oğlum lan? O ne? Hiç beklemiyordum var ya.
Kör olmak kokuşmuş bir rakip karşısında avantaj olabilir. Yeko!
Bırak ben gideyim koyayım.
Kardeşim sen hayırdır kime şekil? Ölmedi mi de o? Abi sen nasıl bir çarsın? Kanki geldim. Dayanabilir misin sen, dayanmaz mısın lan? Sen dayanmaz mısın lan? Dayandı dayandı dayandı, sıkıntı yok sıkıntı yok. Kardeşim oraya atma lan, nereye gittin lan? Lan duvara çarpman gerekiyordu lan senin. Ha? Ben bu oyunu anlamıyorum ya. Bazen çok kalın kalın duvar işte. Buradan atıyorum adamı, niye çarpmıyorum? Ve oyunu bitirdik abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ve şu an sen bu videoyu izlerken ben canlı yayındayım. Haberin olsun, çıkarken abone misin değil misin? Onu kontrol edersen çok sevinirim ve like atarsan 10 bine ulaşırsak efsane olur. Kendine iyi bak. Yarınki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay. Darius'la tıklatmayı unutmayın. Tekrar hatırlatayım da.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?